Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bugün video yükleyerek nasıl para kazanacağınızı anlatacağım. Sitemiz bu arkadaşlar. Ruble, Ripple, neyse işte böyle bir site arkadaşlar. Burada arkadaşlar para kazanabiliyorsunuz. Ee, evet şimdi nasıl ee, şöyle tıklıyorsunuz. Bakın burada da kanallar var. Evet arkadaşlar. Şimdi sign in diyoruz. Ya da şöyle bir dakika. Sign up mu diyoruz? Evet. Sign up diyoruz arkadaşlar. Adımız, soyadımız, kullanıcı adımız, pasaportumuz, pasaport, e-mail. Buraya, buraya da ülkenizi yazıyorsunuz. Aa, tamam, siz İngilizce de sorunuz varsa buradan Türkçe'ye çevirebilirsiniz. İsim, kullanıcı adı, şifre, şifrenizi yeniden yazın. E-posta adresi, ülke, yönlendirme, adres, adresinizi de yazıyorsunuz. Doğum tarihiniz, şuraya bir tık koyuyorsunuz. Kayıt olmak diye işlemi başlatıyorsunuz. Kaydoldunuz arkadaşlar. Sonra giriş yapıyorsunuz. <clears throat> Evet. İster Facebook, ister Google, isterse Apple hesabınızdan giriş yapabilirsiniz. Tıklıyorsunuz. Benimkini, benimki bu arkadaşlar. Evet. Paramı görüyorsunuz. Şu anda sıfır dolar arkadaşlar. Minimum elli dolar önce çekebiliyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Pardon. Şöyle yapalım. İngilizce yapalım. Şuraya tıklayalım. Cash out. Evet. Minimum elli dolarda para çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ee, bunu channel diyelim. Evet. Kazancımı görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Bunu size gösteriyorum ki her yöntemi deneyin arkadaşlar. Türk, e, Türk e, siteler bunu göstermemiş. Yani Türk YouTuber'lar da göstermemiş. Şöyle. Evet. Şimdi hesap özeti var. Şöyle tıklayalım. Param yok arkadaşlar. Daha yeni bir hesap açtım. İstatistiklerim ve kazançlarım var arkadaşlar. Evet. sekiz reklam göstermiş. B G G M burada. Burada grafiklerinizi görebiliyorsunuz. Tabii ben e, kedi videoları yüklüyorum. Ve rekabetin o, çok yüksek olduğu bir şey.
Evet arkadaşlar. Kazancımı görüyorsunuz. Daha para kazanamadık. Daha bunu da yeni açtım. Da Dynamotion'dan sonra açtım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada kazancınızı falan görebiliyorsunuz. Burada kazancınızı tarihe göre de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ham görüntüleme, eşsiz görüntüleme diyorsunuz. Şöyle tıklayıp görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada istatistiklerinizi ayarlıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar içeriğimi görebiliyorsunuz. Tam yirmi kişi görmüş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, ilk videomuzu yükledik. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi kanallarım var. Evet. Burada e, canlı yayında yapabiliyorsunuz ama minimum beş beş tane aboneniz olması gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Tamam. Hesap seçenekleri var. Evet, buraları doldurabilirsiniz. Şimdi iki tane ödeme yöntemi var arkadaşlar. Biri bu. Biri de PayPal arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Bunu araştırdım ama e, hiçbir YouTuber yani e, ünlü YouTuber nasıl para çekildiğini anlatmamış. Ya da anlatmış, ben anlamadım. Çünkü neden İngilizce içerik yani yani bu siteyi Türkler tanıtmıyor. Çünkü e, Türklerde tanıtan görmedim. İlk defa ben tanıtıyorum. Eğer içerik üreteceksiniz, buraya da içerik üretebilirsiniz. Şimdi evet. Şimdi Rumble'ye tıklıyoruz ve ana sayfasına gidiyoruz. Burada bölümler var arkadaşlar. Canlı yayın açabiliyorsunuz. Canlı yayından bağış toplayabiliyorsunuz. Ee, ben şu anda gösteremem. Bir deneyeyim ben gösterebileceğim mi? Bir tıklayalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Tam tamına bu kadar kişi izliyormuş. Haberiniz olsun. Evet, bakın reklamlardan kazanıyorsunuz. Bakın. Buradan bağış da atabiliyorsunuz. bir dolar. Pardon. Bakın. Evet. Abone olma gibi bölümleri de var arkadaşlar. Şimdi videoyu nasıl yüklüyorsunuz? Şuraya tıklıyorsunuz. Canlı yayından geç var. Video yükle var. Video yükle tıklayıp buraya istediğiniz dosyaları yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ben şu anda yükleyemiyorum çünkü internetim çok az. Üzerine tıklayıp e, buraya bir video başlığı, buraya bir açıklama, buraya küçük kapak resmi. Kendiniz de seçebilirsiniz. Etiketler, görünürlüğü yapıyorsunuz ve yüklemeye basıyorsunuz. Normal YouTube gibi ee, baktığım kadarıyla bin görüntüleme üzerinden size paranızı ödüyor. Şimdi şöyle bir ana sayfaya. Evet, çık. <clears throat> Evet. Burada kategoriler var arkadaşlar. Spor, viral, pop jazz, finans var. Mesela finansa giriyorsunuz. Mesela İngilizce para kazanma kanalı yükleyebilirsiniz. Bak finans. Burada e, diğer detaylı aramalar var. Evet, buraya da içerik yüklüyorum arkadaşlar. Eee ha, para nasıl çekilecek onu göstermedim değil mi? Video nasıl yüklenir? Hesap özeti. Evet. Şimdi videomu şuradan göstereyim. Burada değil. İçeriğime tıklıyorsunuz. Burada bakın para kazanmak diyor. Şuraya tıklayalım. Şuraya tıklıyorsunuz. Düzenliyorsunuz arkadaşlar. E, güzel bir e, içerik oluşturup e, buradan para kazanabilirsiniz. Size tavsiyem. Bu benim tavsiye görüşüm. E, İngilizce içerikleri yükleyin. Çünkü burayı hep yabancı insanlar kullanıyor. Şimdilik benden bu kadar. Anlatabildiğim yere kadar anlattım arkadaşlar. Telif yiyebilirim. Bakın P U B G Mobile oynuyor. otuz sekiz kişi izliyor. Evet. Siz e, kullanacak mısınız? Tavsiye eder misiniz? Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar buradan para çekmem için benim en az bir e, bin görüntüleme yapmam lazım arkadaşlar. Yani elli dolar geçmem lazım. Aşağı linkini vereceğim. Siz de kedi videoları çekiyorsanız atın. E, İngilizce videolar çekiyorsanız atın. Buradan da para kazanmaya çalışın. Tamam mı? Evet. Benden bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Niye böyle saçma saçma videolar atıyorsunuz diyorsanız. Çünkü burada da potansiyel var. Çünkü Türk YouTuber'ları bunu anlatmamış. Neymiş? PayPal var. Bir de bir diğer seçenek de e, iki tane seçenek var arkadaşlar. Bakalım elli dolar olunca paramızı çekebileceğiz mi? Yani büyük YouTuber'lar e, abartmış. Çok abartmış.
Ben de dinliyorum. Bakalım. Ha. Video yüklerken size kodlar verir. O kodları e, dağıtarak daha fazla para kazanabilirsiniz. Tabii ben şu anda yükleyemiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenmediyseniz lütfen yorumlarda videoyu beğenmedim diyebilirsiniz. Beğendiyseniz beğendim yazın. Ya da like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ee, bakalım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu videoyu Vodafone aracılığıyla yüklüyorum. Çünkü e, Vodafone'dan YouTube paketi aldım. Yoksa yükleyemezdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.